Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Ee, tel çitlerimiz şu an yapılıyor. Ya çoğu yapıldı hatta. Şu sıra komple yapıldı. Yan taraf, arka taraf. Yalnız ben markete gittim ustalara yemek almaya. Yani e, içecek falan. Zara yok ortada. Biliyorsunuz Zara yeni gelen çoban köpeği. O yok. Dedim ustalara nerede gördünüz mü? Çünkü burada yatıyordu. Sabah hiçbir sorun yoktu. Bir buçuk saat gittim geldim, köpek yok ortada. E, yola çıktı dediler ama umarım buralardadır. Zara gel. Çavuş nerede Zara? Dostlarım şu an teller yapılıyor. Şöyle biraz gezdireyim. Çok çok konuşmadan. E, şuraya kapı gelecek. Şurayı şu bir dakika şöyle bir gölgeye geçeyim. Şurayı izah edeyim. Dostlarım şuradan su biliyorsunuz, e, dün ben sulamayı açtım. E, bahçedeki su buraya akmış çoğu. E, bu su böyle devam ediyor. Bakın şöyle düz sola doğru. Oraya alta boru çekilecek. Kepçe geldiği zaman ayarlayacağım. E, toprak borunun üstünde kalacak. Yani bu su devam edebilsin. Çünkü bakın orada toprak kapatıyor. Su devam edemiyor. Boru var. Boruyu aldım. Boru burada ama işte ayarlanıp kepçe gelecek. O zaman döşeyeceğiz boruyu. Zara inşallah gitmemiştir ya. Şöyle bir gezelim. Hem e, işe bakayım. Tel çekildi. Sade gergi telleri kaldı şu kısmın. Önce herhalde komple şey yapacaklar. Teli çekecekler. Ondan sonra gergi telleri. Bir de kapı. Bir gün biter bu iş. İyi, tel işi de aradan çıkıyor. Bakın şuraya. Şimdi buraya büyük kamyon gelecek dostlarım. Kiremit falan gelecek. Ee, ahır yapılacak. Ahır yapılacağı için büyük kamyon gelecek. Ee, kamyon burada batar. Mecbur. Şuranın yapılması lazım ya da kuruması lazım. Keşke bahçeyi sonra sulasaydım ya. Neyse şöyle bir gezelim. Ustalar da yukarı tarafta çalışıyor. Dostlarım şunları ben boyadım. Bakın. Tel bu bakın. Ee, elim geçmiyor oradan dikkat ediyorsanız. Bilerek bu teli seçtim. Yalnız kapısını beğenmedim. Kapısına eğer şu tellerden kalırsa bu tellerden döşeteceğim. Bu kapı boyanacak, sürgülü bir kapı. Çesan koymuşlar böyle. Ama gözleri çok büyük dostlarım. Ona bakacağız. En son kısmında birleştireceğim videonun. Şöyle bir gezelim.
<coughs> İyi, bakın altlar boş. Bazı yerlerin altlarından köpek çok rahat çıkabilir. O yüzden kepçe geldiğinde o altları da biraz doldurtacağım. Dostum kolay değil ya. Bakın şöyle göstereyim. Hep tellendi. Yani büyük araziyi tellemek çok zor. Aslında bakın şuralarda bazı yerlerde gap kalmış böyle fazlalıklar. Buraya bile dikenli tel çekilebilir. Ama işte düşünüyorum, e, hayvanlar yaralansın istemiyorum dostlarım. <coughs> İyi tamam, güzel. bir, iki, üç, dört sıraya da tel yapmışlar. Bu arada çok sıcak. Şu an tam öğle saati. Bakın şunları ben boyadım. Bunlar boyasız. Normalde benim bildiğim e, telciler direkleri boyamaları gerekiyor. Burada esneme var. Şuraya bakayım bir. Şimdi bunların üstüne gergi telleri çekilecek. üç sıra. iki sıra değil de ben dedim üç sıra istiyorum. Ortaya, üste, alta. Biraz taş maş dizeriz, bir şey yaparız. Böyle olması daha güzel. Yüksek olsun istiyorum. Sağ olasın. Sizi biraz uğraştıracak biliyorum ama yapacak bir şey yok.